Vallahi eskiden hemen doktora gidilmezdi. Ev ilaçları yapılırdı. Bu onlardan bir tanesi. Boğazı ağrıdığı zaman insanların annem hemen pamuğun üstüne karabiber eker, ispirto döker, pamuğu ondan ıslatır, ispirto kolonya. Üstüne de karabiber serper, enseye konur ve bağlanır. Hemen boğaz ağrısı, ense ağrısı geçer. Soğuk algınlığı için birebir. Şimdi hemen doktora koşuyorlar hanımlar.